Tekrardan merhabalar kıymetli takipçilerim. Dün akşam aynı yerden tam 24 saat önce dolar ile alakalı bir kelime kullandık. Bu videomuzun başlığına da dolardan ölü taklidine son. Her şey ama her şey su gibi akar. Gitmesi gereken yolu bulur. Dilediğin kadar sık. İşte bugün 3 ayı bulmuş, hatta daha fazla geçmiş. Mart ayındaki Merkez Bankası'nın yüklü döviz satışı ardından kuvvetli faiz artışındaki 33.86'yı vurduğu an ve zamandaki rakamın geri kalan 2 aylık 3 aylık dönemde doların geriye gitmesinin derin ızdırapları. Bir anda her şey rahat bir şekilde tıkırındayken sabahki atmış olduğumuz videoda 32 lira 07 kuruş, 32 lira 07 kuruş dipte görmüş olduğu rakam, bu bir fırsat. Her halükarda içeride metal piyasaları yukarı yönlü itecek. Bir kaotik bir ortam var diyoruz. 2. Dolar globalde hala güçlü diyoruz. 3. Doların sahibi ana vatanında resesyon fiyatlamasına başladı diyoruz. Borsa tarafına aman dikkat. Fiziki tarafta altına devam. Fiyatlar şu anda doların oldukça uygun olmasına bağlı olarak olması gereken yerin çok altında bir gram altın ve bir gram gümüş var diyoruz. Fiyatlar düşükken, fiyatlar uygunken alıp toplamak yerine illaki fiyatların sert ve hızlı bir şekilde yukarı yönlü gitmesini bekleyen de bir kitlemiz var. Sadece benim yatırım tarafında bu konuda gerçekten beni izleyen insanların sayısı sınırlı, çünkü onlar gerçekleri gören çoğunlukta. Azınlık bir kanalız ama doğruları söylüyoruz. Yani diyoruz ki bu fırsatlar bir daha geri gelmeyecek. 3 aylık birikmiş bir baskı var. İçeride pazar günü esprili bir video attık. Bundan sonraki enflasyonu TÜİK hesaplarına göre ölçeceğiz. Pazar günü dedik ki dolarda her halükarda minimumda 45 lira rakamı benim karşıma çıkıyor. Enflasyon hesaplaması yaptık, muhakemesi yaptık. Pazartesi günü işte bu hafta açıklanan TÜİK enflasyon rakamı 75'in üstüne vurdu. ENAG grupta %124, %125, yani %120'nin üstünde. ISO tarafında işte 82'lerde. Ortalamasından bir yıl sonra enflasyon rakamı çıkarttık. Onu da ikiye böldük. Yıl sonu TÜİK'in beklemiş olduğu 33 enflasyon rakamını kendileri 36-38'e çıkarttılar. En son açıklanan 75 üstündeki enflasyon rakamlarıyla yıl sonu enflasyonun şu anda piyasada satın alınan rakamı 50. 45 üstünden hesapladık. Dolarda 45'i bulduk. 50 ve üstündeki enflasyonda 60 yolculuğu. Dolayısıyla Enflasyon ülkesinde yaşıyorsunuz. Dünyada tüm bayrağı dalgalanan ülkeler içerisinde ilk üçteki enflasyon rakamları TÜİK'e göre. Dolar burada nasıl dursun? Şu anda altın, doların aşırı derecede düşük kalmış olduğu ortama bağlı olarak son derece uygun. Dünya resesyon fiyatlaması yapıyor. Borsalar öngördüğümüz gibi aşağı doğru tepe taklak yuvarlanıyor. Brent petrolde fiyatlar sert bir şekilde aşağı geliyor. FED sıkı duruş sinyalleri vererek piyasalarda algı manipülasyonu yapıyor. Öyle bir resesyon geliyor ki FED, yani Amerikan Merkez Bankası'ndan 2 faiz indirimini ben artık banka olarak görüyorum. Biraz daha bir indirim, biraz daha sıkarlar mı? Sanayi tarafındaki geri çekilmeye bağlı olarak ons, gümüş, teknik tarafta baktığımızda teknoloji hisseleriyle çok koreli hareket eder. Hala da o şekilde hareket ediyor. Gün içerisinde %4'ün üstünde aşağı yönlü hareketler şu anda %3 ve bir miktar daha toparladı. Fakat gram tarafında baktığınızda kurdaki 30-40 kuruşluk yukarı yönlü hareketin bile gümüşün aşağıdaki TL bazındaki destek rakamının tekrar yukarıya çıkmasına sebep oldu. Yani demem o ki bu enflasyon fiyatlamasıdır arkadaşlar. Tabelada 1 gram gümüşün 50 ve üstünde yanacağını, 1 gram altının 3500 lira rakamına nasıl gideceğini, hem ons hem TL bacağı hem içerideki enflasyon hem dışarıdaki enflasyon hem de uluslararası kaotik ortama bağlı olarak gene söylüyorum, sanayi tarafındaki aşağı yönlü hareketler, Amerika'nın teknoloji tarafındaki aşağı yönlü hareketleri, kısaca durgunluk, talebin az, üretimin fazla gelmesine bağlı olarak insanlarda para kalmadı. İçeride kredi kartlarının işte şeylerini yükselttiler, faizlerini yükselttiler. Şimdi 3 dönem asgari ücret ödeme iptal olacak. Tek seferde asgarinin çok üstünde ödeme yapılmayan kredi kartlarında alışverişler falan durdurulursa o da sosyal patlamalar neden olur. Bence onu yapamazlar. Enflasyonu bir miktar daha yukarı çekecek. Bana göre Merkez Bankası yıl sonu hedef olan 38-40 bölgesinden 45 bölgelerine çekecek. Buna bağlı olarak dolar kurunda bir miktar gördüler. Bakın bugün gördüler. Bu istemli bir hareket değildi. Giren carry trade tarafındaki güçlü bir fonun hızlı bir şekilde çıkması olarak görüyorum. Milyar dolar ve üstü bir hareketlenmede. Dolar kurunda 40 kuruşluk, 50 kuruşluk yukarı yönlü hareketler. Dolar 30 lira 07 kuruş rakamından 32 lira 07 kuruş, 37 lira 06, hatta 37 0 32 06 kuruş rakamından 32, 68, 70 bölgelerinde sert yukarı çıkıp 32-40'a kadar bastılar. O arada borsaya girelim. Bakın borsa, burası da gerçekten çok önemli.
İster teknik, ister temel bak, borsa kur yükseldikçe yukarı gider. Bunlar kuru 3 aydır o kadar hızlı bir şekilde aşağı çektiler ki olması gereken aylık 2 bile 1 değil, yani %1,5 oranında arttırsalardı. Kur şu anda 34-35 bölgelerinde olsaydı bu denli kuvvetli bir enflasyon olmaz. Borsamızda 11 binin üstüne çıkardı. Dolar bazında aşırı pahalı olan bir borsadan en başta yerli yatırımcı gidiyor. Zaten borsa tarafına kuvvetli dış giriş yok. Onlar tahvil tarafında giriyor. Kurdaki bu hareket bile bir miktar yabancının borsaya girmesine sebep olabilir. Fakat ben Merkez Bankası'na para politikalarını kurla ilgili tombul parmağı uyarayım. Bu kadar 3 aydır bu denli hızlı tuttuğunuzda olan şu %1,5'luk yukarı hareket bir dakika içerisinde geldi. Aşağıda basamadınız. Bunu kademeli olarak en azından daha önce uyguladığınız aylık %3'lük ortalama 2, 2,5, 3, 2,5 diyelim serbest salsanız zaten yıl sonuna kadar dolar 45 lira rakamını buluyor. Hedefteki rakam bana göre de 45. Fakat bu şekilde tuttukları için 45'in bile üstünde kapatabilir. Her halükarda dolar TL'nin içeride gram altın ve gram gümüşe etkileri kesinlikle olacak. Dolar TL tarafında alıma uygun seviyeler her zaman söylüyoruz. Şu anda olması gereken rakamın çok aşağısında. Bu da zaten dövize bağlı tüm metaların, emtiaların da fiyatının yukarı gitmesi anlamına gelir. İç piyasada konut ve otomobil fiyatlarında yukarı yönlü hareketler gelir. Yalnız anormal derecede ülke resesyon içerisinde ikinci ayına girdi. Kuvvetli bir faiz artışı, işte iç piyasaların daralması, holdinglerin, şirketlerin batması, Yapı Kredi Bankası'nın falan işte satılmasının, Garanti Bankası'nın iç piyasada manipülasyon hareketleriyle, yani parası olan rahat değil kardeşim. Olmayan da hiç rahat değil. Hani bir laf var ya, Müslüm Gürses'in şarkısı. Dünyayı yakarsa garibanlar yakar. Bakın dünyanın her yerinde garibanlar ayaklanmak üzere. Amerika'dan tut İngiltere'sine, İngiltere'den tut Fransa'sına, İspanya'sına. Ben sadece şu kadarını söyleyeyim. Bütün merkez bankaları dünyadaki resesyonist ortamın farkında. Ne tipte bir para politikası uygularsa uygulasınlar anormalde para bastılar. En başta Amerikan Merkez Bankası bu durumun farkında. Küresel kaotik bir ortam. Çin, Asya Pasifik, Amerika, Çin gerginliği, Amerika'daki derin resesyonun bugün itibariyle açığa çıkması Fed'in alttan para basmasına neden olacak. Ayrıca Fed 2 faiz indirimi yapacak. Euro bölgesinden bir faiz indirimi önce gelecek, İngiltere'den gelecek, Avustralya, Kanada, hemen arkasından Amerikan Merkez Bankası. Ben bu yıl Amerikan Merkez Bankası'ndan her halükarda 2 faiz indirimi birden bekliyorum. Yurt dışı borsalar tarafında pozitif tarafa geçmem için benim belli yukarıda dirençler var. Onların üstüne çıkması lazım teknoloji hisseleri tarafında. İç piyasada kurdaki bu ufacık yukarı yönlü hareketin Ve kısa kısa süreli ama çok can yakıcı bugün BIST 100'de yaşanan hareketleri hep beraber gördük. Kurda kademeli yükselişleri devam ettirirlerse, tekrardan tutmaya çalışmazlarsa Borsa İstanbul BIST 100 12 bini görür Ağustos ayına kadar. Dolayısıyla bugün çok kişinin canı yandı. Dayanan bekledi, bekleyen zararını kurtaracak bana göre. Söyleyeceklerim bunlar. Gram altında ufkumuz açık. Gram gümüşte sanayi tarafında geri çekilme, resesyonist dönem. Bunlar da hiç tedirginlik vermesin. Gram tarafında fiyatlar çok uygun. Her ne kadar global taraftaki resesyon, sanayinin yavaşlaması, işte bu küresel durgunluk falan muhabbetleri var. Fakat büyük resimde gümüş paradır. Evet, piyasalarla ortak hareket eder. Altın gibi değildir. Fakat altından daha yüksek getiri de sağlayabilir. Çünkü dibine kadar resesyon var. Fiyatlaması çıkarsa piyasada gümüş altından önce roket olur. Bunu da her zaman söylüyorum. Gram bazında bakanlar için hiçbir sıkıntı yok. Gram altında, gram gümüşte yukarıya gitmeye devam edecek. İster dolarla değil, ister onsla değil, ister kaotik ortamla değil, isterseniz de büyük merkez bankalarının kuvvetli faiz indirimleriyle değil. Amerikan Merkez Bankası'nın önünde tek bir seçenek var. Ya komple piyasaları çökertecek ya da iyice silkeleyip kerizleri de silkeleyecekler. Biz de carry trade tarafında keriz olarak kalmaya devam edelim. Aman neme lazım, biz malda duralım. Altınsa altın, gümüşse gümüş fark etmiyor. O bir gece ansızın her an olabilir veya Ağustos, Eylül olur, Ekim olur, Kasım olur ama bu dolar ölüsü 45 lira ve üstünde bana göre kapatır. Dolayısıyla gram altın, gram gümüş tarafında da içeride son derece rahatım. Hedeflerime de ulaşacağıma inanıyorum. Arkadaşlar bu videoları fazla uzatmayalım. Benim için de yorucu oluyor. 10-11 dakikalık bir video yeter. Bugün gündüz de bir video çektik. Gene dolara değindik. Sabah ne dedik? Akşam ne oldu ve çok gecikmeli geliyor. Bu da basıncın iyice arttığını gösteriyor. Dolarda duranlar da bence rahat olsun. Çünkü her şey onunla fiyatlanıyor. Altıncılar da doları bekliyor, merak etmeyin. Görüşmek dileğiyle.